Sipariş attım.
Merhabalar.
İyi günler, buyurun.
Ee, şişme bebeğiniz var mıydı acaba?
Var abi, evet.
Mer e, ben bir tane şiş- şişme bebek sipariş edecektim.
Evet abi, nerede oturuyorsun?
Ankara.
Neresinde abi?
Ee, abi Ankara Kurtuluş. Sincan, Sincan tarafı abi.
Tamam, isim soy isim ne abi?
Mehmet Doğan.
Hangisini istiyorsun abi?
Efendim abi?
Hangi modelden istiyorsun?
Abi e, onların fiyatları kaçla kaç arasında değişiyor acaba?
yetmiş liradan başlıyor abi. beş yüze kadar model var. Şu anda kampanya var. yüz kırk beş lira. Saçlı, titreşimli, pompalı, jelli model. iki yüz yirmi beşten Ramazan kampanyasına girdi. yüz kırk beş lira. Kargo dahil.
Tamam abi, bana ondan yollayabilir misiniz?
Telefon numaran kaç abi?
sıfır beş yüz kırk iki
Evet.
üç yüz otuz bir
üç yüz otuz?
bir elli altı kırk iki.
Evet. Salı günü ya da çarşamba günü kargodan alırsın Sincan şubeden, tamam mı abi?
A- adres vereyim mi abi?
Yok, kargo şubesini alacaksın. Sincan Yurtçı'da.
Abi ana, ana anamını sikeyim seni. Amına kodum piçi. Yalan ettim, amına çaktım.
O, A- amına kodum oğlu. Orospu çocuğu. Sen götünü siker. Anneannemi sokak.
Anan yinamı sokağa getir onu, amına çaktım. Ramazan'da utanmıyor mu lan piç?
Senin numaran çıktı, karını sikeceğim senin. Ananı da sikeceğim, karını da sikeceğim.
Senin amını ç-
Bak şimdi bak.